Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Konu anlatan sorular dedik ve sizlere soru soru böyle ufak ufak tekrarlar yapmaya çalıştık. AYT Kimya kampı başlamadan önce sizlerle böyle sorular çözeceğiz arkadaşlar. Sizlere her şeyi anlatmaya, tekrar etmeye çalışacağız. Malum 51 günde TYT Kimya kampı bitmişti. Çok tekrar yapamadık. TYT çözümleri de yapacağız muhakkak ama birazcık müsaade istemiştik. Hem dinlendik hem de sizlere güzel PDF'ler hazırlamak için birazcık böyle bir ara vermiştik ama şimdi ne yapalım? Tekrar yapalım. Bu sorumuzda bu sıvılarla ilgili neredeydi? Maddenin halleri ünitesinde sıvıları görmüştük. Kaynama noktası, buhar basıncı. Onlarla ilgili bir soru var. Soru üzerinden vakit kaybetmiyorum. Tek bir soru üzerinden gerekli hatırlatmaları yapalım. Siz de sonuna kadar izleyin. Çok güzel bir soru. Tam bir yorum sorusu. Mantığı anlatacak bir soru. O yüzden hiç acele etmeden soru üzerinden sana bu kısımdaki tekrarını yapacağım. Gel o zaman sorumuza başlayalım. Şimdi soruya baktığımızda okuyalım bakalım soruyu. Diyor ki yanda sürtünmesiz pistonlu sistemde 25 santigrat derecede buhar ile dengede olan saf su bulunmaktadır. Bak pistonlu kabın olayı şu. Bu kap yukarı aşağı hareket edebiliyor ve benim buradaki sıvım var. Sıvının olduğu yerde muhakkak buharı vardır ve şunu unutma. Bak buradaki sıvı buhara, buhar da sıvıya dönüşür. Yani burada bir denge olayı vardır dedik. H2O sıvısı ne yapar? Bir denge halinde H2O gazına dönüşür. Sıvı gaza, gaz bir yandan sıvıya dönüşür ve bakalım bakalım soru bizden ne istemiş? Buna göre diyor yukarıdaki ifadeler sırasıyla doğruysa D, yanlışsa Y olarak değerlendirildiğinde aşağıdaki sonuçlardan hangisi ortaya çıkar diye sormuş. Şimdi bakalım. Piston üzerine sabit sıcaklıkta ağırlık konulursa buhar basıncı değişmez. Bir kere şunu bilmemiz gerekiyor. Bak buhar basıncı. Buhar basıncı neye bağlı bak. Direkt ezber mi? Ezberse ezber yani, tamam mı? Buhar basıncı 1. Sıvının cinsi. 2. Sıcaklık. 3. Neye bağlı arkadaşlar bir de? Bizim için saflık. Yani çekim kuvveti çok olursa eğer buhar basıncı düşük olur. Tanecikler birbirini çok çektiğinden sıvı buharlaşamaz. Sıcaklığı yüksek olursa buhar basıncı kinetik enerji artacağı için, hareket enerjisi artacağı için buhar basıncı çok olur. Yani ben eğer tuz gibi, şeker gibi maddeler ilave edersem, yani derişimi arttırırsam ne yapar? Uçucu olmayan bir katı ilave ettiğimde, yani tuz, şeker bunlar uçmaz. O zaman buhar basıncı azalır. Yani bak bakalım benim şimdi burada birinci ne diyor ki bana? Sabit sıcaklıkta ağırlık konulursa. Şimdi ben bu yukarı ağırlık koymam demek yukarıdan aşağı itmem gibi aynı. Ağırlık olduğunda ne yapacaktır? Hacim azalacaktır.
Şimdi şöyle şunu diyebilirsin. Öğretmenim buradaki buharlar sıkışır, buhar basıncı artar gibi diyebilirsin. Ezber bilgiyi veriyorum. Bu 3 faktör dışında hiçbir şey değiştirmediysem buhar basıncı değişmez. Direkt doğrudur diye işaretleyebilirsin. Ama şimdi burada uzun çözmemizin bir mantığı var. Diyoruz ki mantığı anlayacağız. Burada neden değişmez? Şöyle düşün. Şimdi burada normalde dibinde sıvısı olmasaydı değişirdi. Ama dibinde sıvısı olduğu için buradaki gaz taneciği sayısı azalır. Sıvı taneciği sayısı artar. Yani buradaki gazlar ne yapar? Sıvıya dönüşür. Yani sen burada mesela hacmi azalttın. O zaman gazlar sıvıya dönüşür. Ve unutma burada bu durumda ne değişmez? Birim hacimdeki gaz taneciği sayısı. Gaz taneciği değişmez. Bak mantığı bu bunun yani. O zaman ne diyeceğim ben buna? Doğru demiş olacağım. Gel bakalım ikinci okuyalım. Piston sabit sıcaklıkta yukarı çekilirse buhar molekülü sayısı artar. Bak aynı mantıkla. Şurayı sildim. Şimdi sen tuttun. Buradaki pistonu yukarı doğru çektin. O zaman da ne olur? Mesela şuradan şurayı bir sileyim. Şurayı sileyim. O zaman da ne olur? Ben pistonu diyelim ki buraya getirdim. Şu noktaya getirdim. O zaman sıvı taneci sayısı azalır. Gaz taneci sayısı artar. Sonuçta bunlar dönüşüm halinde. Yani sıvı azalıp gaz artacağı için yine mantık olarak birim hacimdeki gaz taneci sayısı değişmez. Yani burada gaz taneci sayısı artar, sıvı taneci sayısı azalır. Yani bu da doğru olmuş olur. Anlatabildim mi? Umarım burada mantığı anlamışızdır. Piston sabit tutulup kaba 50 santigrat derecede bir miktar su eklenirse buhar basıncı artar diyor. Şimdi benim güzel arkadaşım. Bak su eklemek, sonuçta ben burada ne yapmıyorum? Su ekleyerek bu 3 faktörden birini değiştirmiyorum. Yani burada su eklesem de sıcaklığı değiştirmeseydim buhar basıncı değişmezdi. Neden? Şöyle düşün. Şöyle diyebilirsin. Hocam şimdi mesela ben buraya su ekledim. Ben buraya su ekledim. İşte sıvı arttı. O zaman buradaki gazlar sıkışır. Hayır. Ben buraya su eklersem buradaki gaz taneci sayısı ne yapar? Yine sıvıya döner yani buradaki gazlar sıkışmaz. Bak basıncın artması için sıkışması lazım. Öyle düşün. Mantık kullan. Ama burada bana diyor ki 50 santigrat derecede diyor. Yani daha yüksek bir sıcaklıkta. Ne dedik biz? Sıcaklık artarsa buhar basıncı artar. Çünkü tanecikler genleşir. Şimdi tanecikler genleşeceği için de ne yapar? Basıncı arttırır. Bak sıcaklık buhar basıncını arttırır dedik. O zaman ne olmuş oldu? Bu da doğru olmuş oldu. Şurayı bir daha siliyorum. Bakalım şimdi dördüncü faktörüme. Piston sabit tutulup suda bir miktar yemek tuzu çözülürse buhar basıncı azalır demiş. Şimdi saflık dedik bak. Bu faktörü değiştiriyorum. Yani derişim artarsa buhar basıncı azalır. Yani buhar basıncı azalır demiş. Bu da doğru olacak. Mantık ne? Şimdi sen buraya tuz ekledin diyelim. Mesela şurada eklediğim kırmızılar tuz olsun.
İşte tuzla su arasında senin bildiğin bu etkileşimler oluşur. Yani tuz iyonik bir maddedir. Su polar bir maddedir. Polarla iyonik maddeler arasında iyon dipol etkileşimleri oluşur. Dolayısıyla suyun buharlaşmasını azaltır. Daha az sıvı buharlaşır. Tamam mı? Ve bundan dolayı buhar basıncı azalır diyeceğiz. Bak bu 3 faktörden birini değiştirdim. Dolayısıyla bu da doğru olmuş oldu. Bakalım bakalım. Şurayı yine sildim. Şurayı yine sildim. Diyor ki piston sabit sıcaklıkta aşağı itilirse sıvı molekülü sayısı artar. Bak şimdi. Yine pistonu şimdi ha ağırlık koymuşum ha aşağı itmişim. Aynı şey. Yani ben pistonu diyelim şuraya getirdim. Yine deminki mantıkla demiyoruz ki buradaki gaz tanecikleri, yani şuradaki gaz tanecikleri sıkışır, basınç artar demiyoruz. Hayır. Buradaki gaz tanecikleri sıvıya dönüşür. O zaman sıvı taneciği sayısı artar, gaz taneciği sayısı azalır ve dolayısıyla birim hacimdeki gaz taneciği sayısı değişmeyeceği için, yani aynı hacimdeki gaz taneciği sayısı değişmeyeceği için benim burada buhar basıncım değişmez. Ha ne olur? Sıvı molekülü sayısı azalır demiş. Sıvı molekül sayısı artar. Yani bu yanlış olmuş olacak. Doğru, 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 yanlış dedik ve A seçeneğim doğru seçenek olmuş oldu. Bunlarla alakalı soru bankalarında birçok soru göreceksin. Gördüğünde de artık kaçırmayacaksın. Bu mantığı göreceksin. Bak AYT kimyada da var buna benzer yerler. O zaman şimdi soru soru gidiyoruz. Burada kaldım. Diğer sorularda görüşmek üzere. Atacağım her gün artık böyle sorular atacağım. Kendine iyi bak ve bol bol ders çalış.